Herkese selamlar dostlarım. Bugün Need for Speed No Limit serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Öncelikle videoya geçmeden önce hemen bir şey söylemem lazım. Kazandığımız paraya 50.000 bonus olarak verdi. Yani normalde 18.000 kazanmıştık o en sonki videoda ama 50.000 de kendisi bonus verdi. Onun haricinde garaja girdiğimizde <clears throat> evet, bugün garaja girerse hemen bir şey göstereceğim. Bu tamam, BMW'miz. Bir dakika, bunu göstermeyecektim ya. Heh, işte bu. Bunu gösterecektim. Bize böyle bir araç verdi. Bunun ikisini Google hesabımızı bağlayıp Need for Speed No Limit'in büyük paketini indirdiğimiz için verdi. Biz de tabii ki de böyle bir arabaya hayır diyemezdik. Ford Mustang'in, yani bizim M3'ümüz çok güçlü olmasına rağmen aradaki farkı görüyorsunuz. İkisi de <clears throat> parça gelmiş. En son onu bir takalım hemen, güçlendirelim. M3'ümüz yine güçlenmeye devam ediyor. Onun haricinde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bunun haricinde başka bir şey yok zaten. Buradan günlük olarak bir tane bedava alabiliyorduk. Onu alalım. Şöyle açalım. Ne vermek istedin bize? Oo, 3 tane kartını verdi. Viper GTS'in. 21 tane daha çıkartmamız gerekiyormuş. Buradan bir tane <clears throat> günlük free'mizi alalım. Sen ne verdin? Güzel güzel güzel. Bundan başka yok değil mi? Yok, tamam. Direkt videomuza kaldığımız yerden, bölümlerimizden devam edebiliriz o halde. <clears throat> Biz en son Chapter 1'i bitirmiştik. Chapter 2'ye geçmiştik. Chapter 2'de ikincide kalmışız gördüğünüz üzere. Abi bana gerçekten bu Ford Mustang'i kullandıracak mısın? Karşımdaki araç ne peki? <clears throat> Bir araçla yarışmıyor muyum yoksa? Bu arada en son kontrolleri unuttum. Bayağıdır oynamıyorum. Siz videoyu tabi erken izliyorsunuz ama ben... Abi bu ne ya? Zamana karşı yarışıyorum galiba. Nasıl yanlıyorduk ben onu unuttum. Tamam, hatırladım. Nasıl basıyordum? Ha şu, tamam. Oradan geçince nitromuz doluyormuş. Abi bu araç ne? Uçuyor ki bu.
Uçuyor. <laughs> Arabayı koyduk gönderdik direkt. <clears throat> İnanılmaz hızlı, inanılmaz hızlı. Bu chapter'a göre inanılmaz hızlı. Yani bize verilen süreden 15 saniye kadar önce geldik. Onun da bunda, şunu da alır, şunu da bunda, onu da alır. 1200 parayı kaptık hemen. Temiz. Seni daha sonra oylayacağım ben, oylayacağım. Evet. Ya abi bize Ford Mustang kullandırıyor da bizim zaten M3'ümüz bile güçlü. Karşıma gelecek olan araba baksana abi 249, 236, yani bunların eline M3 ile bile verebilecekken 482'lik Ford Mustang'le yarıştırtıyor beni gerçekten bu oyun. Ciddi misin sen? Yani siz ciddi misiniz? <clears throat> Al o zaman. Yani şey çok burada bir duracağım hemen. Şeyi söylemem lazım. Kesinlikle eğer oyunu bir an önce şey yapayım, chapter'ları atlayayım, daha şey olayım, daha çabuk kasayım diyorsanız siz de hesabınızı bağlayıp Need for Speed No Limit'in geri kalan böyle 500 MB'lık bir kısmı var. Telefonunuzda yer varsa indirin onu abi, bu arabayla falan oynayın. İnanılmaz güzel. O zaman veriyorum ara gazı. Açılın abi. Beni yenebileceğinizi sanıyorsunuz ha? Görüşürüz. Şimdi ben buradan drift'e attım da. Abi bak. Şeye basmayacağım bir. NOS'a basmayacağım bir. Şu an NOS'suz böyle. Şu an NOS'suz bak. Hazır mıyız? Abi aradaki farkı çok merak ediyorum. Çünkü yarışı 5 saniyede falan bitirdim. 33 saniye sürmüş mü gerçekten? 33 saniye sürmüş ya. Subaru'nun kartları. Subaru bizde var ama hala da kartlarını vermeye devam ediyor garip bir şekilde. Olsun, versin bakalım. Lamborghini Aventador mu? Lamborghini Aventador mu süreceğim? 701 gücü var. Benim inanılmaz güçlü dediğim arabamdan 300, ortalama 300'lük bir seviyede daha güçlü. <clears throat> Şu an Lamborghini Aventador mu sürüyorum? Lamborghini Aventador sürüyorum. Oo, sese bak. Tamam tamam kes. Sese bak, sese bak.
Lamborghini Aventador Drifts. Aman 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 aman, uçuyor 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 uçuyor. <clears throat> Abi inanılmaz güzel bir araç ya. Bu neymiş ya? Oha. Tutamadım, tutamadım. Yani bu kadar mıydı ya? Yani Lamborghini sürük o kadar, yani bu kadar mı şey olacaktı? Bu arada bir saniyeyle kazanmışım ha. Geçemiyormuşum. Demek ki Lamborghini ile bizden daha iyi bir performans bekliyor. Veya tam bu kadar performans bekliyor da olabilir ama daha iyi bir performans yapılabiliyor demek ki yani. <clears throat> Sonuçta bu zamana kadar hep oraya... What? Neyini verdi bana Lamborghini'nin? Orada Airborne diyor. Onu yapmamız lazım direkt ama bir Lamborghini'nin neyini verdiğini ben bir göreyim yani ya. He? Bakamıyoruz mu? Ha, benim Ford Mustang burada. Bu arada bence aralarında o kadar da bir fark yoktu falan diyormuşum değil mi? Bana Lamborghini'nin bir şeyini verdi ama ben anlamadım ki ya. Ya bir tane kartını vermiş. 34 tane daha lazımmış o Lamborghini'yi açabilmek için. Teşekkürler. Bir kart bir karttır abi sonuçta değil mi? Şu Airborne'u yapalım ya, neymiş? Ya illa Ford Mustang'le yarış, bitir şu oyunu diyorlar. M3 ile yarışıyor. Ya benim M3'üm büyük ihtimalle bununkinden daha güçlü ama ben gidip Ford Mustang'le yarışıyorum. <clears throat> Onun M3'ü modifiyeli ama. Şş. Kıyakmış lan senin M3. Anahtarına var mıyız? Hadi bakalım. Yarışlar biraz daha uzun sürmeli ya. Belki daha uzun süreni vardır. İlk başta olduğumuz için bu kadar yavaş sürüyordur. Oğlum bu drift'i atıyorum ya.
Sıkıntı yok. Onu bu sefer yapmayalım. Şimdi yapabiliriz. Atıyorsun bu drifti. Ana. Hayır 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 hayır. Bir an dışarı çıkabilecek sandım. Olsaydı çok kötü durumdaydık şu an. Bu haritayı inanılmaz beğendim bu arada. Havada girdim. Havada girdim içeriye, gördünüz mü? <clears throat> Hocam yani belki aynı arabalarla yarışsak bir şey olur da yani sıfır kazayla geldim sayılır. Ufak sürtmeler var sadece yani. İyi sürdük biz de sonuç olarak. Onda bunda şundadır. Şunda bunda ondadır. Ah be. Yakındı yakındı. Daibon yarışını yapabiliyormuşuz. Yani bunları aslında yapsak iyi olur. Şu yönden iyi olur. Sonuç olarak güzel şeyler veriyor. <clears throat> Güzel para veriyor yani. Para kasmak için yapılabilir mi? Yapılabilir. Burada ne yapıyoruz? Time trial yine. Aa, zamanla yarışıyoruz. Bir dakika hocam, çekilir misin? Ama arabalara koyunca bir anda arabalar yamuluyor ya. Burada basılır. Yapma onu. Hayır, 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 hayır. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Az kaldı ya. Yetişeceğim gibi ama. Hocam çekil. <clears throat> Tamam, ben daha var zannediyordum. Hemen bitiyormuş. İyi bari. Arabaları koyunca sıfır yavaşlıyoruz bu arada. Direkt arabaları koyup geçiyoruz yani. İş yapar herhalde bu ya. Hunter. Şu Hunter'ı da yapıp şurada ne veriyorsa bize bu arabayı mı verecek? Ford Mustang Boss'u mu verecek? Ya da onun kartını mı verecek? Şu Hunter'ı da yapalım madem. Volkswagen Golf GTI ile yarışıyoruz. Yani bizim Ford Mustang biraz hile gibi oldu ya.
Kıyamıyorum. M3'e gireceğim yarışlara. Nerede yarışıyoruz tam olarak? Hata önümde o. Önümde başlıyor. Okey. <clears throat> Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. <laughs> Hile gibi lan benim araba. Ah. Üstüne fark bile koydum herhalde. <clears throat> Ne kadar fark attım acaba? 11 saniyede fark atmışım yani üstünde. Oğlum NOS'a bastıktan sonra 300'le gidiyor. Zaten normalde 260-270'le gidiyor araç. Şimdi bir dakika. Oğlum tek videoda bir tane chapter atlatıyoruz lan. Aha, Volkswagen olmuş. Hoş geldin Volkswagen. Seninle ara ara böyle birkaç bir şeyler yapabiliriz ya. Vay, bunu renkleyebiliyoruz mu? Modifiye edebiliyoruz mu yani bunu? Yok yok. Şimdi onlarla bunlarla uğraşmayalım. Şuradan biz şeyimizi alalım. <clears throat> Yani tek bölümde şey bitirmek de olmaz şimdi. Bir tane chapter bitirmek olmaz. O yüzden siz bence bu videoya bir like atın. Abone olun. Yarın bir video paylaştım. Eğer zaten bunu daha sonra paylaştığım günden farklı bir günde izliyorsanız direkt yarınki videoya geçin buradan. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bye.